Sevgili dostlar, herkese merhaba. Yepyeni bir bölüm ile karşınızdayım. Bölüm başlangıcında hemen Zalım Priest'imize yeni kazandırdığımız itemlerle başlayalım. JR'lerde, BDV'lerde, PK'larda daha dayanıklı olabilmek için bir HP Trial set aldım. Hemen bununla yeni canımıza bakalım bir. Şu anda 4806 saf HP'miz, Undili ise 7689 HP'miz var. Hemen tekrar bir de HP setli bakalım. Şu anda 5936 saf HP'miz, 9497 de Undili HP'miz var. Yaklaşık 2K canımız arttı. Undi aldıktan sonra Int Trial setimizi de giyersek de 8367 gibi bir HP'miz oluyor ve gayet güzel bir HP bence. Yine 1v1'lerde daha dayanıklı olmak için şimdilik 0'da olsa bir Pontus Pendant aldım. İşimizi şimdilik görecektir. İleride inşallah artı 2 yaparız bunu da. Ve son olarak da artı 2 Pontus için ilk adımı atıyorum. Ve artı 0 2 adet Pontus Ring aldım. Kaldı son 4 tane. 4 tane daha aldıktan sonra artı 2 Pontus'umuza da kavuşuyoruz. Yeni itemlerimizi tanıttığıma göre yeni bölümümüzle sizi baş başa bırakıyorum. Bu arada eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve serimizi beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bir sabah pazar JR'sinden herkese merhaba. Bakalım Deva'ya kadar ulaşabilirsek rakip gelmeden tekrar açarım. Güzel bir PK dönerse yine görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın. Evet dostlar, Deva'ya geldik. Çok seri bir şekilde de kesiyoruz şu anda. Yaklaşık 6 dakikada geldik. Çok rahat bitecek gibi duruyor. Şu anda Karuslarda gözükmüyor. Partimizde iki tane DKM'li Priest vardı benimle birlikte. Bu şekilde olunca <laughs> hiçbir mob dayanmıyor yani çok seri akıyor. Mage'lerimiz de çok güzeldi. Ve Deva'yı da düşürmek üzereyiz zaten. Gördüğünüz gibi Deva'nın canının gidişin seriliğine bakın. 10K'yı vurunca direkt iniyor yani. Hiç can falan kalmıyor. Bitti. Silver var. Silver Gem aldı arkadaşlar. Hayırlı olsun onlar da. Bir farm slotuna geçince tekrar yayın açarım ben. Evet dostlar. JR'den çıktık. Güzel bir JR kazandık. Çok hızlı bitti. Tüm dostların ellerine sağlık tekrar. CZ'de SG Master slotuna geldim. Bakalım Felo'ya kadar biraz burada takılayım. Gelen darlayan olursa yine kaydı açarım. İlk slotu sizinle birlikte dönelim. Sonrasında Felo'da görüşürüz.
Stranded in the open, Dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Evet dostlar, yaklaşık 40 dakikalık farmımızı bitirdik SG Masti'de. Ne kastık hemen bakalım. 54 tane Glipton kanı kastık. 10 tane TS kastık. Artı buradaki çöpler ve VIP'mizdeki çöpleri kasmış bulunuyoruz. Bir tane arkadaşımız da geldi. Ona da saldık slotu. Şimdi Fellow için gidelim. Bir parti arayalım. Bir çöpleri satalım. Beraber satalım hatta bunu. Bakalım ne alacağız. Burada VIPK olduğu için direkt sıfıra çekiyorum loot'u ben. Zaten ancak doluyor. 40 dakikada falan RPR'm geliyor. O 40 dakika içerisinde VIP tam doluyor. Boşa gitmesin <laughs> ne var ne yok hepsini toplatıyorum o yüzden. Çöplerle birlikte kastığımız nakit 2M437K, 800K civarı bir nakitim vardı benim. Yaklaşık 1.6M çöpler ve coin'den gelmiş oldu. Bir RPR'mizi de yapalım. 1.6 üzerine bunları da satınca 3M'de burası yaklaşık 4.5M'lik bir farm atmış bulunmaktayız. Güzel. Sabah sabah iki tane daha silver kasmış <laughs> olduk yani. Toplam 4 silver'a ulaştık. Bir sabah JR'sinden herkese merhaba dostlar. JR'mize geldik. Oyunun saati 1 saat geri kalmış. Şu an saat 8:52 fakat 6:52 gözüküyor. O yüzden geç kaldık. Karus arkadaşlar uyuyakalmış. Çok <laughs> son sınırda girdik artık. 38 tane sadece Karus vardı. 67 gibi de bir human vardı. Fakat biz girişimizi yapabildik. Şu an ilk odayı bitirdik. Devanın sonuna doğru artık bir rakip gelirse veya devanın son canlarında tekrar kaydı açarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, son odamız da bitti dostlar. Devaya doğru hızlıca koşuyoruz. Bakalım rakip var mı? Güzel bir süre sayılır ya. 8 dakika gibi bir sürede geldik. Ve rakibimiz de yok. Hemen hızlıca devaya başlayacağız. Olur da rakip gelirse tekrar kaydı açarım. Evet, rakibimiz geldi. Hemen yeni başlamıştık ki. Hemen defans moda geçelim biz de. Hızlı bir şekilde.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Evet dostlar, biraz PK sürdü. 7-5 öne geçebildik şu anda. Karşıda iki tane sağlam warrior vardı. Birisi DC oldu. <laughs> Ondan sonra ancak almaya başlayabildik. Şu an güzel. Büyük ihtimal kazanacağız. Evet dostlar, devanın sonuna geldik. 7-5 gibi bir skorla da kazanmıştık zaten JR'yi. Şu anda da aldık. Bakalım gold bar var mı? Silver bar, silver gem geldi. Sıra bende, bir taneyle kaçırdık. Son black gelmişti bana. Son mob'dan. Herkesin eline sağlık. Şimdi buradan çıktıktan sonra hemen bir level alalım. 99 %15 malum. Rep 7'mizi basalım. Devam ederiz sonrasında. Son görevimi de yaptım ve 26 milyon 250k XP'm geldi ve %100 oldum. Şimdi gidip rep'imizi basalım. Rep basma ekranında görüşürüz. Evet dostlar, rep basmak üzere NPC'mize geldik. Rep basmayı bilmeyen dostlar için de bir öğretici video olsun bu. Aslında çok basit fakat çok karıştırılıyor. Hemen geldik, sağa tıkladık. Reenkarnasyon var. Buraya tıkladık abi. Buradaki seçeneklerin her birini ikişer defa basmamız gerekiyor. Bitirip tekrar tekrar. Hemen gösterelim. Reenkarnasyondan sonra da hepsine basıyoruz sıradan. Bitti. Birinci turumuzu bitirdik. İkinciye geldik. Yine reenkarnasyon dedik. Tekrar yine birinci sıradakini basıyoruz. İkinci turumuzu bitirdik. Hemen bir alttakinden devam abi.
Buradan gördüğünüz gibi hemen ikinciyi de yapalım. O görev veriyordu birincisi. İkinci de paramızı çekiyor. 100M para olması gerekiyor. 100M'imiz gitti. Yine 2 de bitti. Şu an üçüncüye geçtik abi. National Point. 10K NP'mizi alacak. Tamam diyoruz. 10K NP'nin görevini aldı şu anda. Yine üçüncüye tıkladık. Yine NP dedik. Ve şu anda da 10K NP'mizi çekti. O da tamamladıktan sonra bize bir tane item verdi. Rabbit itemi. Bununla da en son abi yine gelip reenkarnasyon deyip en alttan reenkarnasyon deyip bunu seçip istediğimiz yere verebiliyoruz. Benimki HP'de vardı. HP'de kayıtlıydı daha önceki. Fakat ben en kısa zamanda bunu sıfırlayıp zaten int'e döndürmek istiyorum. Atağım artsın istiyorum. HP'm zaten yeteri kadar var. O yüzden ben şimdi bunları da int'e vereceğim ve atağım artsın istiyorum. Bastım. DC olduk. Tekrar girip yeni rep haliyle, rep 7 halimizle oyuna başlayabiliriz. Evet dostlar, oyuna tekrar giriş yapmış bulunmaktayız şu anda. Hemen bakalım. 83'e 7 olduk. 2014 saf atağımız oldu. Hemen yeni atağımız kaç ona bakalım. Şu an basamadık. Yeni atağımız 2907. Benim atağım 2896 idi. Yaklaşık olarak 11 atak arttı. Güzel. Yeni bir evimize de kavuşmuş olduk. Hemen yeni açılan görevlerle birlikte bunu da biraz exp kasmak istiyorum. <laughs> Olur da düşersek 82'ye düşmeyeyim diye. Evet, bankamızda olan görev materyallerimizi aldık geldik. Bunlarla artık biraz exp kasmaya çalışacağım. Yüzde kaç olursa artık. Evet, şu an verme görevlerinin hepsini verdik. <laughs> %2.68 kasabildi sadece. Bu kadar exp'ten. İşimiz gerçekten çok zor. Bakalım artık yavaş yavaş kasacağız. Ne olursa artık. Görevlerimiz sıfırlandığına göre bir de Draki yapalım dedim. Draki'deki exp görevleri de var. Onları da yapıp güzel bir exp alalım buradan. Ayrıca bir de drop düşebilir belki. Yine bir drop alırsam kaydı açarım. Şimdilik görüşürüz. İlk Draki'miz bitti. Şu an sadece bir tane Commander Badge, bir tane Dark Mithril Fragment, bir tane de Shell attı. Başka bir şey alamadık. 3 tane de buradan geldi. Toplam 4 tane Draki Commander Badge oldu. İkinci Draki'mize devam edelim. İkinci Draki'mizin hemen başında, ikinci odanın başlarında bir adet VV aldık. Devam edelim. İkinci Draki'mizin son boss'unu da kestik. Bu hakkımızı da bitirdik. Hemen buradan durduralım. Buradan da bir tane VB, bir tane Shell aldık. Başka bir şey alamadık. Üçüncü hakkımızda devam edelim. Son Draki hakkımızın son boss'unu da kestik. Bu hakkımızdan sadece iki tane çitin aldık fakat onlar da Magic Power ve Dex basılı. Bir işe yaramaz. Sadece 4 tane Commander Badge ve bir tane VB'miz var, işe yarar. Bir tane de görevlerden alacağız şimdi çıkınca. Commander Badge.
5 tane almış olacağız toplamda. Şu görevleri verelim hemen hızlıca. %4.52'de XP'miz oldu. Güzel, yaklaşık olarak %1 kastık Draki'de. Evet, dış kuruya geldik şimdi. Farm atacağız. Bir 2 saat kadar farm atmayı düşünüyorum. Çok fazla darlayan olmazsa. İlk önce planım 2 saat devam etmek. Şu an geldik buraya. Holy Santa benim DB Priest'im. Onunla devam edeceğim. Sadece içeriği kesmeyi düşünüyorum şu anlık. Boss kesmeyeceğim. Bakalım boss'u da deneriz olmadı. Kesebilirsek. Hemen bir başlayalım. Umarım fazla darlayan olmaz. Rahat rahat keser, drop'umuzu alır çıkarız. Evet, hemen şimdi başlayalım. Şu an 3005 AP'miz oldu. 3005 AP ile saldıracağım. Burada kol da basmak gerekiyor. Şuradan bu kol da zehir damage'ini azaltıyor. Hemen buradan başlayalım. Kesme hızımızı da bir tane de gösterelim nasıl olduğunu. Evet, kesim hızımız da böyle bir tane FP attı. Bir saat olduktan sonra ben tekrar kaydı açarım. Bir hasılat raporu yaparız. Evet, dış kuruda birinci saatimizin sonuna geldik. Birinci saatimiz mükemmel geçti. Yaklaşık olarak 25M civarı nakit para kastık. Neler aldık hemen ona bakalım. Bir adet bir nom taşı, bir adet bal taşı, bir adet kap taşı ve bir adet de flütol taşı aldık. 20M nakitle başlamıştık. Şu anda 24M nakitimiz oldu. O da 4M'de zaten masraflara düşsek. Yani şu taşların tamamı bize kar kalmış oldu ve yaklaşık değeri de 25M civarı orasının. Gerçekten mükemmel geçti ilk saat. Bakalım ikinci saatte neler yapacağız görelim. Evet dostlar, dış kuroda ikinci saatimizin sonuna geldik. Bunu biraz erken bırakmak zorunda kaldım. Biraz işim vardı. Bir 15 dakika kala bıraktım. Tam devam etmedim. Hiç drop'umuz yok bu turda. Hiçbir şey <laughs> düşmedi maalesef. Sadece 3M nakit kastık. O da zaten masrafımıza gidiyor komple. Bu turdan hiçbir şey alamadık. Tamamen boş geçmiş oldu. Olsun, sağlık olsun. Bir sonraki turda inşallah. Bir saat daha devam edeceğim. Sonrasında bırakacağım zaten. Savaş geliyor zaten. Şimdi 3. tura başlayalım. 3. saatimizde devam edelim. Kayda değer bir drop düşerse yine bir saat sonunda tekrar kayıt açarım, gösteririm.
Evet, son saatimizde bitirdik. Bu saatte de yine güzel dropları aldık. Yani ilk saate göre <laughs> çok çok az ama olsun. Yine de idare edecek bir drop aldık. Bunda tamamen staff'a oynadık. <laughs> Üçünden de aldık birer tane. Yaklaşık buranın değeri de 8M civarı. Gayet güzel. Yine 3.5M civarında nakit para kastık. 3.5M masrafımıza gitti zaten. 8M'de net karımız var bu bölümden. Bu turdan. Genel olarak bakacak olursak da toplamda ne kastık diye. 2 tane Flutol kastık. Tekrar şuradan bakalım hatta. Bir tane Faun, bir tane Molok, bir tane Flutol, bir tane Virinom, bir tane Bal, bir tane de Gap taşı kastık. Buranın toplam değeri yaklaşık olarak 33M. Yani 33 coinlerden kalanla falan 35M gibi bir para kastık 3 saatte. O da yaklaşık olarak 11.5M falan yapıyor saatlik. Gayet güzel kar. Temiz farm. Ben bu slotu çok sevdim. İlerleyen zamanlarda sık sık da <laughs> geleceğim yani. Herkesin de denemesini tavsiye ederim.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Dostlar herkese tekrar merhaba. Az önce bir aksaklık olmuş. Kulaklık kapanmış ve sesi almamış. Ben yine bir ses sorunuyla karşı karşıya kaldım. O yüzden hemen bir özet geçeyim. Az önceki bölümde bir şans oyunu oynadık. Fakat ses olmadığı için ne olduğunu siz tabii <laughs> anlamamış olabilirsiniz. Üzerimizdeki gemleri kırdık. Karşılığında 2 tane Eagle, 2 tane de Murky aldık. Bir tane de Libol aldık. Yaklaşık değerleri harcadığımız para 150M civarı. Sadece Silver'a para verdik aslında. Diğerleri JR'lerden gelendi. Yine Silver'ın da birçoğu JR'den gelendi ama 50'ye tamamladım. Bunun dışında yaklaşık olarak değeri 150M çantanın. Burası da Eagle'lar 48M'den gidiyor şu anda sel pazarda. Murkliler 5'er M. Libol'de 25M civarı gidiyor. Yaklaşık 125M civarı bir değeri oluyor burasının da. 125-130M civarı. Şimdi bunları da basacağız. Upgrade için geldik. Boostlarımızı aldık. Bestlerimizi aldık. Bir tane de Draki'den düşen VB'miz vardı. Bunu da göndereceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Hemen şunları bestlerini basarak başlayalım. Hemen uğurlu yerimize gidelim. Gerçi son upgrade'imiz de pek yüzümüze gülmemişti ama bir defa daha deneyelim orayı. Evet, şanslı yerimize geldik şu anda. Hemen VB'den başlayacağım. Eagle'lar artı 6'sı 130M falan yapıyor. Eğer bir tanesini geçirebilirsek muazzam olur. VB'miz artı 4 oldu. Bir tane de şurada gönderelim. VB'miz 5 oldu. Bir tane Murkri atacağım. O da 4 oldu. Bir Murkri daha atalım. Bu da geçerse birini 5 atacağım. Geçti. Şurada birini de 5 yapalım hemen. Evet, o da geldi. Burada da bunu atacağım. Murkri'ler coştu. <laughs> Oo, çok iyi ya. 2 tane Murkri 5'imiz oldu. Bunların artı 6'sı 30-35 M yapıyor. Bunlar da güzel para yapıyor. Şunu ben bir göndereyim hemen.
Evet, güzel dedik. Yakmaya başladık. Tamam artık. Bir tane Eagle göndereceğim. Sen yanma lütfen, yanma sen. <laughs> Yok abi. Değerli item ya, hemen yakar diyordum. Allah'tan yanmadı. Çok güzel. Güzel oldu. Şunu da gönderelim hatta. Onu da burada atalım. Gel sen de gel. 4'te yanma lütfen. Çok güzel. Tamam abi, gerçekten iyi oldu. Şimdi şu murgrilerden birini 5'e atmak istiyordum. Bir kere priv yapacağım. Hatta bir priv daha atalım. Hemen devamında direkt yapıştıralım. Attık. Ver artı altımızı. Ver. Çok güzel. Artı altımız geldi abi. Muazzam. Şu an çok iyi gidiyoruz. Nazar değmez inşallah. Şunu koyalım. Onu da burada. Yok, orası hiç sevmiyorum. En sevmediğim slot orası. <laughs> Bir priv. Bir priv daha abi. Hadi koçum. Gelirsin. Gel yüzümüzü güldür. Hadi bakalım. Ah be. Hemen bunu da atacağım peşinden. Böyle gerçi ne zaman atsam yanıyor peş peşe. İyi, çok şükür. Bu bari geçti aman. Şu Mercury'de burada bir priv. Bir priv daha. Diğeri de artı 5 olsaydı çok güzel olacaktı. Hani kar hemen hemen <laughs> kesin gözüyle olacaktı. Bakalım bunu da attık gitti. Ver oğlum bunu. Ver oğlum, kaçırma. Hadi be. Şunu koyalım. Bunu da buraya atalım. Bir priv. Bu geçerse çok güzel olacak. Gerçekten muazzam olacak. Attım gitti. Yapma bunu. Yapma bunu bize. Ver şunu. Oh be. Gerçekten çok güzel oldu. Artı 6 oldu. Eagle'ımız 6. Mukri'miz 6. Daha fazla denemeyeceğim. Çünkü geçen upgrade'de <laughs> yapmamam gerektiğini anladım artık. Aza kanaat etmek gerekiyor bazen. Şu an çok iyi abi. Burası yaklaşık olarak 125M bu. Hemen bir net değerlerine bakayım hatta ben. Artı 6'sı 129M. 130M gibi bir değeri var. 120 diyelim abi, hiç önemli değil. 120 bu olsun. Bir de Mukri'mize bakalım. Mukri artı 6 da 40M şu anda. 120 buna dedik. 40 da buna dedik abi. 160. 20 de buna dedik. 180M. Yaklaşık olarak 10 tane de bus harcadık biz cebimizden tekrar. 1.5M burada piyasası busun. 15M de buna verdik. 180 15M düşersek 165M gibi bir paramız oluyor. Bir 15M karımız oluyor aşağı yukarı ama olsun, yeterli, gayet güzel. Daha fazla zorlamayacağım 7'ye. Yani bir kere olur o. <laughs> Bir daha asla denemem. Şu an gayet güzel. Yeterli bu abi. Bu upgrade'den başarılı bir şekilde ayrılmayı başardık. Burada bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.